Törene Belediye Başkanı Mehmet Keleş, Garnizon Komutanı Albay Bilal Güvenir, Kaynaşlı Kaymakamı Şenol Koca, Kaynaşlı Belediye Başkanı Erol Bayraktar, TMF Başkanı Bekir Yunus Uçar, protokol ve çok sayıda vatandaş katıldı. Türkiye'de ilk kez Kaynaşlı'da bulunan motor sporları pistinde spor turizmin çocuklarda ülkemizin geleceği sloganı ile start alacak olan Süper Enduro Şampiyonası Kaynaşlı Motor Sporları Merkezi'nde yapılacak. Vali Ali Fidan sıralama startı öncesi basın mensuplarına yaptığı açıklamada doğa sporlarına vurgu yaparak spor turizminin önemini belirtti.
Hem ülkemizde tüm çocukların bayramını kutluyorum. Bayram günü tabii bir başka etkinliğin daha heyecanını yaşıyoruz. Türkiye Süper Enduro motor yarışmalarının ilk ayağı Anlas Kaynaşlı yarışları bugün burada sıralama turlarıyla başladı. Görüyorsunuz vatandaşlarımızın da yoğun ilgisi var. Bu yarış ilk defa bu sene düzenlendi ve ilki Düzce'de yapılıyor. Bunun gururunu yaşıyoruz. Geçen yıl düzenlediğimiz parkur gelişerek devam ediyor. Avrupa'nın en iyi parkurlarından birini yaptık. Onların da meyvesini almaya başladık. Ben de gerçekten bu yönüyle gurur duyuyorum. Bu yarışlar var. Bundan sonra sürekli bu alanda yarışlar olacak. Bütün yarışmacılara ilimize hoş geldiniz diyorum. Başarılar diliyorum. Bugün 86 yarışmacı sporcu var. 86 sporcumuz bu yarışlara katılıyor. Bu yarışlar inşallah ulusal alanda, uluslararası yarışlar bu şekilde devam edecek. İlimiz zaten hep söylüyorum, doğa sporlarına, motor sporlarına, otomobil sporlarına çok uygun doğasıyla, güzellikleriyle, spor turizmine çok uygun. Bu alanda çalışmalarımız devam ediyor. Ben başarılar diliyorum. Kazasız, belasız iyi yarışlar olsun diyorum. Tabii bu yarışlar bugün sıralama turu Anıtpark'ta ama asıl yarışlar Süper Enduro yarın yapılacak. Pist alanında yapılacak. Bütün vatandaşlarımızı, bütün spor severleri de yarın Kaynaşlı'ya, spor alanına, motor sporları merkezine davet ediyorum.
Düzce Belediye Başkanı Mehmet Keleş, Düzce'nin sporda gelişmesinin önemine dikkat çekerek doğa sporları konusunda çok önemli şampiyonalara ev sahipliği yapacağını belirtti.
Bugün gerçekten Düzce'de çok önemli bir hadiseye şahitlik ediyoruz. Bu aslında tarihi bir hadisedir, tarihi bir olaydır. Türkiye'de ilk kez bir Süper Enduro şampiyonası yapılıyor motor sporları ile ilgili ve bunun startı Düzce'de başladı. Hem de Anıtpark merkezinde, meydanında başladı. Şimdi zannediyorum Anıtpark meydanını geçmişte şekillendirirken niye bu kadar büyük, niye bu kadar ihtişamlı şekillendirdiğimizi insanlar biraz daha iyi anlamışlardır diye düşünüyorum. Tabii ve Düzce'den de bu şampiyonaya 50'nin üzerinde sporcunun müracaat etmesi de Açıkçası bizim açımızdan çok büyük bir değer ifade ediyor. Siz de biliyorsunuz ki Düzce'de her alanda bir gelişme içerisindeyiz. Özellikle son yıllarda sanayi gelişimi Düzce'de çok yoğun. Tarımsal gelişimiz keza aynı şekilde tarımsal alanda gelişiyoruz. Ama biz istiyoruz ki Düzce sanatta, kültürde, sporda ilerlesin. Bu açıdan bu yarışların çok büyük ehemmiyeti ve önemi var. Bugün yapılan yarışlar yarın da biliyorsunuz ki Kaynaşlı'daki yaptığımız spor merkezinde orada devam edecek. Orada da özellikle off-road diye tabir edilen daha böyle zorluk derecesi yüksek spor dallarından biri olan motor yarışları orada yapılıyor. Gerçekten buranın yapılmasıyla ilgili de çok büyük gayret ve emek sarf ettik. Kaynaşlı Belediye Başkanımız, Kaynaşlı Kaymakamımız, Sayın Valimiz buranın hazırlanmasında da çok ciddi emek sarf ettik. Ben Motor Sporları Federasyonu'nun başkanından yönetimine kadar Düzce'ye gelip bu işlere bizzat şahitlik ettikleri için, gayret gösterdikleri için teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki Düzce'de bundan sonra çok önemli yarışlar olacak. Mesela Cumayeri'nde de yine Kenan Sofuoğlu'nun katkılarıyla büyük bir motor pisti yapıyoruz. İnşallah asfaltını da ben söz vermiştim Düzce Belediyesi olarak. Yüksek standartlarda artık asfalt yapabilme kapasitesine sahibiz biliyorsunuz bazalt kullanarak ve asfalt şantiyemizi de yeniledik. 260 ton bölü saatlik yeni bir asfalt şantiyesi kurduk. Oradaki pisti de yüksek standartlara sahip uluslararası yarışmaların yapılabileceği bir şekle dönüştürüyoruz. İnanıyorum Düzce'de buna ait birçok yarışma, birçok spor müsabakası gerçekleşecektir. Emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Kaynaşlı Belediye Başkanı Erol Bayraktar ise geçtiğimiz yıl şampiyonalar için kendilerinin federasyonlardan talepte bulunduklarını söylerken, bu yıl ise birçok federasyonun organizasyonlar için Kaynaşlı'ya geldiğini ifade etti.
Bu yarışın sloganımız bugünün anlamını ifade edecek şekilde bu vesileyle de sizlerin aracılığıyla tüm ulusumuzun 23 Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum tüm çocuklarımızın. Bizim sloganımız bugün bu yarışlarımızda turizmin geleceği spor, ülkemizin geleceği çocuklarımız sloganıyla yola çıktık. Ve yaptığımız organizelere baktığım zaman hem ilçemiz adına hem ilimiz adına hem ülkemiz adına doğru yolda olduğumuzu bir kez daha gördük. Çünkü bizim hedefimiz ilk başladığımızda bildiğiniz gibi ilçemizde geçen sene 5 tane yarış yaptık. Bunların 2 tanesi ulusal, 2 tanesi uluslar, 3 tanesi uluslararası, 3 tanesi ulusal yarıştı.
Bu sene geçen sene biz federasyonlara gitmiştik. Bu sene tüm federasyonlar ilçemizde, ilimizde organize gerçekleştirmek için 14 tane organizeyi önümüzdeki günlerde, bugün ikincisini yapıyoruz, gerçekleştireceğiz. Bunun yanında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İstanbul'daki çocuklarımızın bildiğiniz gibi hem biz ilçede Rally Cross Akademi hem de Motocross Akademi'yi kurduk. Bunun yanında da kayak ve yazlık kışlık kayak kurslarımız devam ediyor. Bu organizeler sadece belirli günlerde yapılıp bitsin değil, tüm seneye yayılarak hem gençliğimizi motive etmek. İnanırsınız Kaynaşlı'da biz geldiğimizde 2 seneden beri bilirsiniz gençlerin bir şeyi var, heyecanı var. 2 seneden beri, 1,5-2 seneden beri dövüş anlamında bir aralık, kavga anlamında hiçbir şey yok. Ve madde bağımlılığı oranını ilçemizde çok minimize, alt seviyelere indirdik. Hedefimiz Allah nasip ederse 2019-2020 yıllarında ilçemize 50 bin turist, 2500 yatak kapasiteli, bugün şu anda 2 tane otelimiz başlamak üzere. 2500 yatak kapasite ve yine ilimizden, ilçemizden 50-100 arasında milli sporcu yetiştirmek. Bildiğiniz gibi şu anda yakın Karadeniz Düzce rallisi de hem önümüzdeki yıl Allah nasip ederse bu sene ilk olacak. Bütün ilçelerimizde gerçekleşecek. Önümüzdeki sene belki de Düzce'mizin uluslararası bir yarışması olacak. Dakar Rallisi'nin bir ayağı Düzce'mizde olacak. İnşallah sizlerin de katkılarıyla bu uğurda emin adımlarla ilerliyoruz.
TMF Yönetim Kurulu üyesi Mahmut Nedim Akülke de Düzce'nin spor merkezi olmanın hakkını verdiğini söyledi. Doğa sporlarında Avrupa'nın başkenti olacağına inandığını belirtti.
Bir kere önce her şeyden önce sizlere çok teşekkür ediyorum. Tüm Düzce basınına, yerel basına, ulusal basına, Düzce halkına, Kaynaşlı halkına 6 ay gibi kısa bir sürede Kaynaşlı'da başlayan Kaynaşlı Motorsporları Merkezi serüveni bugün Anıt Park'ta prolog startıyla Türkiye'de 2016 yılında ilk defa gerçekleşen Türkiye Süper Enduro Şampiyonası'na ev sahipliği yaptı Düzce. İnanılmaz bir keyif, inanılmaz bir seyirci topluluğu var. Gerçekten Düzce bu işin motor sporları merkezinin hakkını verdi. Halkıyla, medyasıyla, her şeyiyle gerçekten herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Şuna da inanıyorum. Düzce'deki yatırımlar bittikten sonra Cuma yerindeki pist yerimiz, Akçakoca'daki su sporları merkezi, Kaynaşlı'daki motor sporları merkezinin akademiye dönerek motocross akademisi oluşu, <clears throat> diğer ilçelerimizin de motor ve doğa sporlarıyla bir merkez haline gelmesi, spor turizminde, motor sporları ve doğa sporları merkezinde Avrupa'nın başkenti olacağına inanıyorum.
Zaman zaman kazalar da yaşanıyor. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii işin doğasında
Pistin zorluğundan mı kaynaklanıyor bu daha doğrusu?
aslında pistin zorluğundan da bir kısım kaynaklanıyor ama endurance'dan gelen dayanıklılığa, mukavemete dayalı bir ekstrem spor. Yani doğasında olan bir şey. Üzücü bir kaza yok. Ufak tefek düşmeler var. Zaten motor sporlarında kaskınızı, emniyetinizi, korumalarınızı tam yaptığınız takdirde herhangi bir şey olması, özellikle pistte olması anlamında çok
İmkansız değil.
imkansız gibi bir şey diyebiliriz. Onun için de aslında buradan bir mesaj da trafikte motor kullanan arkadaşlarımıza kaskınızı korumanız olmadan motora çıkmayın diyelim.
Anıtpark'ta yapılan sıralama startına halk yoğun ilgi gösterirken sporcular nefes kesen gösteriler sundular.